Gezegenler konuştu. Hayatında köklü değişiklikler olacak mı? Gökyüzü, astrolojide nadir görülen bir gezegen birleşimiyle işaretlendi. Bu birleşim, yaşamında büyük bir dönüşümün habercisi olabilir. Peki bu dönüşüm ne anlama geliyor ve seni neler bekliyor? Şu anda gökyüzünde etkili olan bu özel birleşim, özellikle hayatının temel alanlarında derin etkiler yaratabilir. Kariyer, ilişkiler, kişisel gelişim ve hatta dünya görüşünde önemli değişimler yaşayabilirsin. Bu gezegenlerin enerjisi, eski kalıpları yıkıp yeni başlangıçlar yapma isteği uyandırabilir. Bu birleşim senin için bir yeniden doğuş gibi olabilir. Geçmişte seni engelleyen inançları, alışkanlıkları ve düşünce kalıplarını geride bırakarak daha otantik ve özgür bir versiyonuna dönüşebilirsin. Ancak bu süreçte bazı zorluklarla karşılaşman da olası. Değişim her zaman kolay değildir. Bu birleşimin etkilerini en iyi şekilde değerlendirmek için öncelikle hayatının hangi alanlarında dönüşüm istediğini belirlemelisin. Kendine dürüst ol ve neyin seni mutlu etmediğini, neyi değiştirmek istediğini düşün. Ardından bu dönüşümü gerçekleştirmek için küçük adımlar atmaya başla. Unutma, bu gezegen birleşimi sadece bir potansiyel sunuyordu. Dönüşümün gerçekleşip gerçekleşmemesi senin elinde. Aktif olarak çalışarak, bilinçli seçimler yaparak ve iç sesini dinleyerek bu enerjiyi kendi lehinize kullanabilirsin. Bu süreçte sabırlı ve şefkatli olmaya özen göster. Kendine zaman tanı ve hatalarından ders çıkardığını. Dönüşüm bir yolculuktur ve her adımında öğrenilerek büyüyebilirsin. Bu göksel olaydan senin hayatın nasıl etkileneceğini merak ediyor musun? Yorumlarda şu anda hayatında en çok değişiklik yapmak istediğin alanı bizimle paylaş. Belki de senin için özel bir yorumda bulunabilirim.